Tek başına
Ben kısa
İşte
atölye
tutunca.
gidip gelen
Ama o gene kaç?
yardımcınız var.
Bodrum'da yaklaşık yirmi yıldır çeşitli giysiler üreten ve yirmi iki defile düzenleyen Saruhan İren'in Zamansız Giysiler, Yassız Kadınlar isimli sergisi pazartesi günü Bodrum'da düzenlenecek.
Bu da kadıncağız, evet.
Bak benim senden bir yaş büyük kızım vardı, kaybettim çünkü.
on altı Temmuz pazartesi günü saat on dokuz otuzda Dibeklihan Sanat Merkezi'nde düzenlenecek defile öncesinde İren, Kent Haber'e defile ile ilgili bilgiler verdi.
Ay lütfen yani yaşın kaç dediklerinde niye on bir diyorum?
Maşallah.
Leyla.
Bu sene geçen senelerden farklı olarak yaşamını Bodrum'da sürdüren eski mankenlerden Merve İldeniz'in de defileye katılacağını ifade eden İren şunları söyledi.
Sanıyorum yirmi ikinci defile oluyor. Yaza rastladı çok sıcaklarda. Allah hem mankenlerime hem bana hem seyircilere kolaylık versin.
Nasıl bu seneki konsept ne olacak?
Bu seneki konseptim üç seferdir aynı. Zamansız giysiler, yaşsız kadınlar. Ee, mankenlerim zaten çeşitli yaşlarda. Hepsi iş sahibi çalışan hanımlar. Bodrum'un en güzel hanımları. <laughs> Bu sene bir de, e, bize bonus olarak Merve İldeniz katıldı.
Evet, profesyonel bir mankenimiz de var bu yıl.
Evet, evet, profesyonel bir mankenimiz var.
Şimdi onu konuşacağız.
Bir de bir tiyatro ve dizi oyuncusu Tiraje Başaran. O da bir elbise giyerek çıkacak.
Hı hı.
Ee, sunucumuz, e, İstanbul Devlet Opera Balesi baş dansçılarından Can Tunalı.
Hı hı.
Ee, bu sene o bizi sunacak. Ye-, yerimiz Dibeklihan, fakat Dibeklihan çok sıcak olacağı için herkese yelpazeyle gelmesini tavsiye ederim.
Hı hı. Evet, tam defilenin tarih bilgilerini de hatırlatalım.
Defile on altı Temmuz on dokuz otuz, e, Pazartesi akşamı.
Hı hı. Dibeklihan Sanat Köyü'nde.
Dibeklihan, Dibeklihan Sanat Köyü'nde.
Hı hı.
Ee, bakalım inşallah başarılı oluruz.
Hı hı. Evet, defile kuşkusuz başarılı olacak. Aynı zamanda sergilediğiniz giysilerin satışı da oluyor mu sizin defilelerinizde?
Defilelerde satışım olmuyor gayet tabii ki. Ee, beni isteyen adresimden buluyor.
Atölyenizden buluyorlar.
Atölyemden, adresimden buluyor. Telefonlarım falan her şey, bütün bilgiler, e, programda ellerinde olacak.
Hı hı. Hı hı. Evet, giysilerden biraz da bahsedelim. Kaç tane, e, kıyafet sergilenecek?
E, mankenlerimin giydiği kırk elbise var. Dörder kere çıkıyorlar. on mankenim var.
Hı hı.
E, Merve İldeniz iki elbise giyecek. Tiraje bir elbise. Demek ki kırk üç elbise çıkacak.
Hı hı. kırk üç elbise.
kırk üç elbise çıkıyor. Ee, çoğu, çoğu yani abiye. Zaten benim stilim bu. Ee, kumaşlarımızın hepsi Hint kumaşı diyebilirim.
Hı hı.
Onu da benim sevgili kızım Dubai'den getirdi kumaşlarını.
Hı hı.
Bu kumaşları görünce bir defile yapmam şart dedim.
Hı hı. Peki size böyle ilham veren bir öge var mı, eee, tasarlarken?
Ben elbiselerimi tek tasarlıyorum ve insanların giydiği zaman kendini tek hissetmesini istiyorum.
Hı hı.
Ee, yani bir yaptığım elbisenin ikincisini yapmadığım için giy- giyen de bir, e, ne din, şimdi bir tabir var, pişti mi deniyor ne?
Hı hı. <chuckles>
Yani giyen pişti olmuyor neticede.
Yani sizin kıyafetlerinizi başka bir yerde bir tane daha bulmak söz konusu değil.
Hayır, hayır, hayır. Tek, bütün elbiselerim tek. En başından beri yirmi küsur senedir defile yapıyorum. Ondan önce sergiler yapıyordum. Ee, yani yaptığımın bir daha aynısını yapmadım.
Hı hı. Peki Saruhan Hanım, ne zamana kadar defileler devam edecek?
Vallahi sağlıklı olduğum sürece.
Merve İldeniz ise Bodrum'da yaşamanın güzelliğinden ve genç kalmanın sırlarından bahsettiği konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
on dört on beş yıl oldu ben işi bıraktım, kendimi emekli ettim. Başka bir hayat yaşıyorum. İnziva da denemez ama daha kalbimin çektiği bir hayata geçtim diyelim. Anneyim, kızımla ilgileniyorum. Saruhan Hanım'ın defilelerini ben bayağıdır duyuyorum ama ikimiz de karşılıklı son derece kibar olduğumuz için bir türlü bir araya gelemedik. Çünkü o profesyonel bir manken, bizim işimiz daha gönüllü bir işi diye düşünmüş. Ben niye çıkmıyorum ki diye.
Öyle mi? Siz talep ettiniz.
<laughs> Evet, Mer- kızı Merve bana lütfen defileyi seyretmeye gelir misin deyince niye yokum ben o defilede ki diye.
Ne güzel. Ben manken değil miyim diyorsun. <chuckles>
İşte böylece o zaman öğrendim ki onlar zaten aslında isterlermiş ama çekinirlermiş belki ben profesyonelim yapmam diye. Çünkü son derece severek ve gönüllülerin katıldığı bir iş. Ben dedim zaten ben artık manken değilim. Büyük bir ihtimalle topuklu ayakkabıda yürümeyi de unuttum. Ee, sadece olmak istiyorum. Hani bu saatten sonra benim yapacağım böyle zevkine. Ee, insan özlüyor çünkü benim evim gibiydi. Yani ben podyumun üstünde evde salondan mutfağa gittiğim kadar rahat hareket edebilen bir insandım ve fazla rahat olup heyecanımı yitirdiğim için de soğumuştum. Şimdi tekrar o heyecanı duyarak hem de güzel şeyleri seçme ve hele ki böyle kendim zaten isteyip önlerine atlayınca o ayrı bir zevk. Ee, her şeye tabii ki çıkmam. Bir şeylerin yararına olduğu zaman ne giydiğimin önemi yok. O yararlı olmayı seviyorum. Bir başka faydam dokunamıyor çünkü. Belki ekonomik olarak bir şeylere faydalı olamıyorumdur ama bu çeşit her tarz faydam olacağı işte oluyorum. Ama onun dışında böyle kendi zevkim için kırk yılda bir neden olmasın?
Ne